Pazarcık'a neden aday oldum? Pazarcık'a adaylığım dün aklıma esti efendim, bugün Talih Yarboynu 2024 seçimlerinde çıktı meydana aday oldu değil. 25 yıllık bir mazisi var bu aday olmam Pazarcık için. Çünkü 25 yıl öncesinde bir hadise yaşadık. Tabii 25 yıl geçen zarf içerisinde de birçok hadise yaşandı. Pazarcık'a neden bağımsız aday oldum? Partilerden girebilirdim. Lakin görüldü ki 64 yıldır başa gelen partiler hiçbir şekilde hizmet veremiyor. Neden hizmet veremiyor derseniz, malumunuz Pazarcığımız yani sağ partiden alırsa sol cenaha hizmet edilmiyor. Tam yeterli kadar adil ve eşit bir hizmet yapamıyorlar. Sol partiden alırsa sağ cenaha yeteri kadar hizmet yapılmıyor. Bunu bütün Pazarcık 70 bin nüfusumuz çok iyi biliyor. Ben de buna dahilim. Bunun için Talih Yarboynu bağımsızdır. Talih Yarboynu bağımsız olduğu için insan odaklı baktık biz ve insanız. Onun için adil ve eşit kalıcı çözümler için, üretmek için Talih Yarboynu Pazarcık'a bağımsızdan belediye başkan adayı olmuştur. Birçok eksik var Pazarcık'ta. Bahsettiğim gibi bugün başa gelen iktidar partileri Pazarcık nüfusumuz 70 bin. Ben diyebilirim ki birçok kişi benle aynı görüştedir veyahut benim tezimi çürütsünler. Talih Yarboynu'nun tezini çürütsünler. Nasıl bir tez? Çünkü başa gelen partiler parti olarak, kişiler olarak, şahıslar olarak hiçbir şekilde yatırım odaklı, insanların geleceğiyle ilgili, gençlerin geleceğiyle ilgili, kadınlarımızın geleceğiyle ilgili, çocuklarımızın geleceğiyle ilgili gerçek çözümlü bir iş yapmamışlardır, yatırım yapmamışlardır. Refah düzeyini kalkınma adı altında gerçek bir yatırım yapamamışlardır Pazarcık'a. Ve bundan dolayı da Pazarcık için bağımsız bir aday. Pazarcık için yine tekrarlıyorum, bağımsız bir aday. Çünkü A kişisine, B kişisine, C kişisine, C kişisine derken emir almayan bir yerden olacak. Ve milletimize şunu altını çizerek söylemek istiyorum ki şu algıya kapılmasınlar. Bağımsızdan bir aday çıkmış, ona iş yaptırmazlar. Gördük ki bugün büyük şehirler, Pazarcık ilçemizin etrafındaki büyük şehirler daha önceden C partisi, bugünler B partisi, A partisi olmuş. Oldukları halde iş yapmıyorlar. Yapamadılar, yapılmıyor. 6 Şubat depreminden dolayı evet 13 ilimizde hasar görmüştür. Bu da bizim Pazarcık ilçemizde de büyük bir hasara neden olmuştur. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara da Allah şifa versin İnşallah. Talih Yarboynu bu yıkılmış enkazı bağımsız olarak ayağa kaldıracak. Nasıl bağımsız olarak ayağa kaldırılacak? Bugün Ulaştırma Bakanlığımızla, bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla bir araya geleceğiz. Zaten birçok noktada yıkılmış, tekrardan yeni inşa edilecek güvenli konutlara, insanlarımızın güven içinde, huzur içinde yaşayabilecekleri konutlara ihtiyaçları var. İnsanlarımız evlerine çıktıkları zaman tekrardan böyle bir endişeleri olsun istemiyorum. Talih Yarboynu rantçılığa, çıkarcılığa, menfaatçılığa izin vermeyecek. Bunun için, tam da bunun için bağımsızdan Talih Yarboynu adaylığını koymuştur. Herhangi bir partiye bağımlı değildir Talih Yarboynu. Herhangi bir kuruma, kuruluşa, kişiye, kişilere Talih Yarboynu bağımlı değildir. Bunun için Talih Yarboynu adil, adaletli ve tam teşekküllü bir ilçe, halkımızla beraber birlikte bir ilçeyi inşa edeceğiz. Geleceğimiz için. 5 yıl sonra Pazarcık ilçemizi nerelere getireceğiz? 5 yıl sonrasında bütün vatandaşlarımız müsterih olsunlar ki 5 yıl içerisinde küçük ölçekli ve büyük ölçekli esnaflarımızla birlikte biz başında da söyledik. Biz bu pazarcığımızı 2+2+1 sistemiyle biz ayağa kaldıracağız. Herkesle bunu birlik olarak yapacağız. Bugün belediye başkanlığı makamı çok önemli bir makamdır. Bugün ne yandaşçılığa, ne çıkarcılığa, ne menfaatçılığa bırakılacak kadar, bırakılmayacak kadar önemli bir mevkidir. Tam da bu yüzden Talih Yarboynu bu meydanda. Bütün esnaflarımızla, bütün kırsalda, köyde, mezralarda yaşayan bütün insanlarımızla el ele verip biz bu işin altından 2+2+1 sistemiyle hiçbir vatandaş, birçok esnafımız ve vatandaşlarımızla Talih Yarboynu olduğu sürece iş kaygıları olmasın vatandaşlarımızın. Allah'ın izniyle 5 yıl boyunca hiçbir vatandaşımızın hiçbir iş kaygısı olmasın. Her kesimden, her kurumdan bizim iş gücüne, insana ihtiyacımız var. Hep birlikte 5 yılın sonunda Talih Yarboynu'nun vaadinden bir tanesi de 5 yılın sonunda da 40 bin kişiye istihdam sağlanmayı düşünüyor Talih Yarboynu. Talih Yarboynu'nun vizyon projesi olarak evet. Aslında ilimiz 46 plaka, Talih Yarboynu da ekibiyle beraber 46 tane proje yapmışızdır. Ve bunların hepsi insan hem hakkını hem güvenliğini gözetir projelerdir. Ama 3 tanesini saymak istiyorum. Birincisi gençlerimiz için spor kompleksi, ikincisi büyük bir kütüphane. Buna da kırsaldan ve ilçemizden her kesimin, her gençlerimizin ulaşabileceği bir şekilde bir kütüphane. Üçüncü büyük projemiz dediğimizde de kalkınma. Kırsallarla ilgili 25 pilot bölge seçtik. 25 pilot bölgeye, her 21 pilot bölgeye üçer tane iş yeri olmak üzere biz bunları kalkınmaya ve en büyük iş vaadimizden ve gençlerimize gelecek vaadimizden budur. Ve şunu da unutmayalım ki evet, gençlerimizin de gidecek en büyük sorunu Pazarcık'ta gidecekleri bir alışveriş merkezi ve bir de en büyük trafik sorunumuz. Bunu 3 ay içerisinde Talih Yarboynu trafik sorununu halledecek. Ve bir de küçük ölçekli bir AVM esnaflarımızla beraber işbirliği içerisinde küçük ölçekli bir AVM yapacağız, alışveriş merkezi. Evet, Narlı malumunuz daha önceden ilçeydi. Büyükşehir yasasıyla mahalle olarak kaldı ve atıl durumda. Narlı'nın mahalle aralarına gittiğimizde gerçekten Hindistan sokaklarını anımsatır gibi oluyor ve hiçbir çalışma yapılmıyor. Hele hele kış ayları geldiğinde su yalakları, çamurlar geçilecek gibi, gidilecek gibi değil. Ya çok küçük çözüm odaklı şeyler varken ama neden yapılmıyor? Bunu bir vatandaş olarak, bunu bir bağımsız belediye başkanı adayı olarak bunu sizlerle beraber sormak istiyorum. Narlı için düşündüğümüz ileriye dönük güzel planlarımız ve projelerimiz var. Malumunuz Narlı'da eksik olan küçük ölçekli bir cep otokarı yapmayı düşünüyoruz. Narlı'ya yakışır bir şekilde. Malumunuz Narlı kasabası geniş bir ovaya sahip ve burada Türkiye'nin ekonomisine, burada da sarımsağı çok meşhurdur Narlı kasabamızın ve bunu vatandaşlarımızla beraber, çiftçilerimizle beraber bir araya gelerek biz bunun sarımsağın hem Türkiye'de gerekirse yurt dışına kadar biz bunun tanıtımını çiftçilerimizin daha iyi bir koşullarda, daha iyi bir fiyatlara satışlarını gerçekleştirmeleri için biz de yardımcı olacağız inşallah. Artı Narlımız için, gençler için bir spor kompleksi projemiz var. Artı bir de gençlerimizin yine ulaşabileceği bir kütüphane. Nezih, sakin, sessiz bir ortamda okula giden kardeşlerimize bu imkanı biz inşallah başa geldiğimizde biz bunu sağlayacağız. Ben bütün Pazarcık halkımıza seslenmek istiyorum. Yapılmayan hizmetleri bir vatandaş olarak, öncelikle bir vatandaş olarak ben karşınızdayım. Halktan birisi olarak ben yanınızdayım. Bunu birlikte yapılmayan, verilmeyen 64 yılın verilmeyen hizmetlerini gelin birlikte soralım. Bugün Güney Çevre Yolu dedik. Pazarcığımızın en önemli yollarından bir tanesi olacaktı. Lakin 14 yıldır tamamlanamayan bir yol projesi var. Ben bunu bir vatandaş olarak soruyorum neden? Sizlerin de sormasını istiyorum neden? Biz hala ne kadar canımızı, biz yukarı Pazarcık, aşağı Pazarcık karayolu üzerinde ne kadar canımızı trafik kazasına kurban vereceğiz? Bunu insan olarak soruyorum. Bunu bir vatandaş olarak soruyorum. Onlar sizlere partilerin adıyla gelirler. Ben sizlere bir vatandaş olarak millet adıyla geliyorum. Onlar partilerini büyütmek isterler. Ben milletimi güçlendirmek ve refah düzeyini daha üst seviyelere çıkartmak için geliyorum. Buna istinaden da dedik ya başından beri 46 projemiz. 46 projemizin 46'sı da insan sağlığı ve güvenliği ve refah düzeyini daha üst çıtalara yükseltecek şekilde hazırlanmıştır. Ben iddia ediyorum 46 projeyi aydınları, ekonomistleri, bilir kişileri, akıllı kişileri kimler varsa ben masaya oturup bunu tartışmaya, istişare etmeye hazırım. Derlerse ki ne 46 projenden bir tanesi bunlar da insanın zararına, bunlar da Pazarcık vatandaşımızın, halkın zararına derlerse başlamadan çekilmeye razıyım. Bağımsız Belediye Başkanı Talih Yarboynu olarak biz bunu yaptık. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz. Öncelik Talih Yarboynu bir insandır ve insan odaklı bakar. İnsan canına, güvenliğine önem verir, emniyet verir. Bunu birlikte Pazarcık halkıyla tüm 70 bin nüfusumuzla beraber bunu birlikte ileriye daha güvenli, daha refah düzeyimizi yükseltecek adımlar atmaya hep birlikte Talih Yarboynu'yla inşallah devam edelim.